Çok yakın bir kız arkadaşım olmuştu. Birbirimize hiç benzemiyorduk. Ne dilimiz, ne dinimiz, ne ırkımız. Çalıştığım yere gelmişti, bir kere gördüm onu. Tanıştıktan sonra aylarca Instagram'dan konuştuk. Sonrasında çalıştığım yerde çalışmaya başladı. Birbirimize hiç benzemezken o kadar aynı olmuştuk ki. Hani hep korktuğumuz bir şey vardır kız arkadaşlıklarda. Biri diğerini kıskanır, biri diğerini çekemez. Bizde hiç olmamıştı. Hamile kaldığımız ve bebeğimizi öğrendiğimiz tarihler bile aynıydı. Fakat benim bebeğimi kaybettiğim gün onun bebeğinin doğum günü olacaktı. Benim yas günüm onun en mutlu günü olacaktı. Ne ben onun mutluluğunda yanında olabildim ne de o benim üzüntümde. Zamanla koptuk. Hiçbir şey olmadan, sessizce. O bana adım atmak istedi, ben yapamadım. Ben ona adım atmak istedim, o yapamadı. Onun benden sonra çok dostluğu oldu. Bense kimseye bir daha o bağı kuracak kadar güvenemedim. Gidişimde o beni suçladı. Yanımda olamadığı için ben de onu suçladım. Seneler sonra düşünüyorum da doğru olan belki de buydu. Biri doğumu tutarken biri ölümü tutamazdı. Aynı anda hem kutlama hem yas olamazdı. Olamadı. Biz birbirimizi iyileştiremedik. Bir daha birbirimizin hayatına asla girmeyecektik. Ama birileri hep bu hikayeyi konuşuyor olacaktı.